Gaziantep Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi Mart ayında Türkiye'de etkisini gösteren yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadelede canla başla çalışan sağlık personellerini unutmuyor, desteğini sürdürüyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in istekleri doğrultusunda esnafa destek halka şifa paketleri sağlık çalışanlarına da dağıtıldı. Başkan Şahin, sağlıklı şehir olmak için sağlık personellerimiz büyük bir fedakarlıkla aylardır çalışıyor. Kendi sağlıklarından büyük fedakarlık yaparak başarı hikayesi yazıyorlar. Bu şifa paketlerini biz de bütün sağlık personeline de dağıtıyoruz, dedi.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak çok özel, çok güzel bir ekibiz ve büyük bir sağlık ordumuz var. Bugün şehrimize şifa dağıtmak için buradayız. Çok özel günlerden geçiyoruz. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demiş Kanuni. Aslında bir nefes sıhhatin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz ve kendi şehrimizin sağlığı için, hastaların şifa bulması için, korona hastalarımızın bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için şifa paketlerimizi hazırladık. Bugün yirmi yedi aracımızla, yüz elli kardeşimizle bütün şehirde Sağlık İl Müdürlüğümüzden aldığımız verilerle tek tek kapılarına gidiyoruz. Geçmiş olsun diyoruz. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için hazırladığımız şifa paketlerini arkadaşlarımız ne cumartesi pazar ne gece gündüz e, bakmadan yoğun bir tempoyla hastalarımıza şifa götürüyorlar. Rabbim şifasını versin El Şafi sıfatıyla. Bu şifa paketlerini bütün sağlık personellerimize dağıtma kararı aldık. Çünkü hakikaten onların da bağışıklık sistemini kuvvetlendirme ihtiyacı var. Hakikaten bu şifa paketinden daha fazla tüketmeye ihtiyacı var. Bugün aldığımız kararla da bu sağlık ekibimiz, sağlık ordumuz, Büyükşehir'in e, Sosyal İşler Başkanlığı'nda çalışan bütün kardeşlerimiz, doktorlarımızın, ebelerimizin, hemşirelerimizin, bütün sağlık çalışanlarımızın evlerine de gidecek. Bu şifa paketini onlara da e, teslim edecek. Rabbim onlardan razı olsun. İyi ki varlar. Bu milletin gönlündeki yerleri çok özel. Onları çok seviyoruz. Şifa paketimizi de onlara götürerek bu sevgimizi göstermek istiyoruz. Sevgiyle iyileşeceğiz, kardeşlikle iyileşeceğiz, paylaşarak iyileşeceğiz. Birlikte yeneceğiz, birlikte başaracağız diyorum.
Komple naneyi al kasayla yanına.